Türk Fırat üzerine hızla yürür. Hadis. Hız nasıl yürür? Tanklarla. Değil mi? En hızlı öyledir. Hızlı. Askeri araçlarla. Bak hızla yürür. Bu mucize. Ne zaman? Ahir zamanda. Sanki onlar kuşlardan debbelere binmiş. Yani helikopter, uçak. Debbe hareketli varlık. Bak, kuşlardan oluşmuş debbe, yani hareketli cisimler. Fırat üzerine saf saf dizilmişler. Yani şu anki operasyonu net anlatıyor hadis. Yevmül Halas, Kamil Süleyman, sayfa 580. 1000 yıllık hadisler. Yani çok acayip değil mi ya? Bak Türk Fırat'ın üstüne hızla yürür diyor. Tam. Uçaklar, tanklar hepsi açıklanmış. Bak Türk Fırat üzerine hızla yürür. Yesra'u Türk alel Fırat diyor Peygamberimiz. Fekenni bidava bihim el usfurat yestefefne ala nehri Fırat. Peygamberimiz hadisi zaten akışından da yani ihtişamından da anlaşılıyor. Türk Fırat üzerine hızla yürür. Sanki onlar kuşlardan debbelere binmiş, Fırat üzerine saf saf dizilmişler. Bak Türk diyor. Yesra'u Türk alel Fırat. Fekenni bideva bihim el usfurat. Yesta fehne ala nehri Fırat. Çok şahane bir hadis. 1000 yıllık hadis. Ben aktarıyorum. Yesra'u hızla yürür. Türk Türk alel Fırat, Fırat üzerine. Fekenni sanki onlar bi deva bihim debbelerle, hareketli vasıtalarla. El usfurat kuşlardan. Yeste fefne saf tutmuş dizilmişler. Ala nehri Fırat, Fırat nehri üzerinde. Dabbabe kelimesi şu an yani Arapçada kullanılan şekliyle dabbabe tank anlamına geliyor. Ya bildiğin tank, yani askeri tank anlamında kullanılıyor dabbabe. Açın sözlüğe bakın. Yani modern sözlüklerde, yine Arapça sözlükte bütün Araplar tanka debbabe diyorlar. Debbabe çıkacak diyor. Tank. Alenen bak sırf tank için kullanılıyor yani. Tank, uçak, hareketli vasıtalar, hareketli cisimler. Hareketli her şey ama tank için de kullanılıyor. Yani Arapça sözlüğe baktığımızda hızla hareket eden cisimler.
Her türlü işte araba, tank, cemse, her şey. Uçak.